Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Bak şimdi bunlar A'ya var ya deli gibi koşar. Ben şöyle yapayım. Dur piştiğine sorayım bir kaç kaç bitti. Kanka kaç kaç bitti maç?
3-0.
3-0.
Üf. Ronaldo attı mı peki?
Samet attı onun yerine. Adam yorma.
Samet mi attı?
Samet kardeşim ya, helal olsun.
Aynen.
Amını siktim çocuğu.
Oğlum iki tane yemişsiniz zaten, adamın attığı bir gole mi laf ediyorsun?
İkinci golü o attı oğlum, takımın moralini sikti, 1-0'dı maç. O kadroyla normal. 5 yemediğimize dua edelim.
Oğlum Yunus'un bir tane pası yokmuş adamın.
A geldi, A geldi.
Kalkan lan olur buraya inme ya.
Alo long girdi long.
Geleceğim basayım Sky.
Oğlum double var lan.
Sky nereye gidiyorsun?
Alo double var.
C lan C.
Dönüyor geri galiba.
Tezgah lan bu.
Oğlum adam short'tan vuruyor beni. Ne yapıyorsunuz beyler siz?
Tareti kıran C'ye yürüdü.
Oğlum ben shorty var diye bekledim.
Helal.
Canın varsa gitme.
İkisi de site'da.
2 2 2 4 2.
Alo Cypher dön. Killjoy.
Double door var diyen kim? 4 A bu arada.
Ya bu tareti kırdı oğlum.
Kanka tareti kıran C koştu
Gece peltek.
Spike planted.
ya.
<laughs> Double var.
O yüzden ben infoyu verdim.
<laughs>
Yakın dikkat et Killjoy.
Dalga geçeyim valla. Ama şey değil ya.
DJ beni beklesene.
Ya böyle rencide edecek şekilde değil, eğlenecek şekilde.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
İnsanları rencide etmeyi sevmiyorum. Ama eğlenebilirim bak onunla.
Heaven altı vardır kesin.
Can't use that yet.
Onu da eğlendiririm.
Turret out.
Güzel olur.
One enemy remaining.
30 vurdum Reyna'ya. Helal oğlum omun.
Nice.
Örümcek hissi adama bak. İşte bak bu çocuk oynasaydı biz 3 atardık. Bu adamdaki game sense'e bak.
Bir baktım.
KJ sıstı.
Aa bende.
Placing swarm grenade.
Ben de yanında durayım mı?
Placing alarm bot.
Mid var.
Taret görevi görebilirim. Gördüğüm ateş ederim.
Abla kurt atsana.
Oo, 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 oo.
Ya ben açıldım.
Double'a yardım. Benim çok kalabalık. 3 double önü. Giriyor.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ya oğlum yakın geldi burada. Vandala koştu ha.
Sol sol Vandal'ı koşuyor, Vandal'ı koşuyor.
Sentry.
Taret görevi görebilirim.
Last player standing.
Gördüğüm ateş ederim.
Birlikte oynasanız iyi.
Aa gider o adam.
Swarm grenade out.
Spike planted.
Burada niye iki defa jump attık kanka sen?
Recalling my bot.
Helal lan sana Killjoy.
Kanka midi siz öldünüz midde oradan da.
Neden nefret
Kanka dur sakin ol Sky'cim, niye FF'liyorsun? Bak adam doğru söylüyor. Yapamam diye korktum, bir de rezil olurum diye. Oğlum bu Sky niye bu kadar çok toksik yapıyor, çok şey yapıyor ya. Mikrofon da basmıyor çocuk. Gülüm sen niye bu kadar gerginsin?
Şu an gergin olmayan mı var kanka? Elim ayağım titriyor.
Oğlum siz niye gerginsiniz bu kadar?
Placing sentry.
Memuy Bey <laughs> koydum.
Placing swarm grenade.
C C C.
Ama ben dedim Heaven'a çıkayım diye. Niye bunları dinlediysem? Heaven'a çıksam almıştım.
Ya W basıyorlar sadece ya.
Lan Killjoy kesmedi. Ama konuşmuyor çocuk. Niye konuşmuyor? Sky voice chat'i de kapatmış.
Ya oğlum bu Jet niye bana salak salak mı?
Spike planted.
Alarm bot out.
CT yakın adamlar. Sizin taraftalar.
Aa sakin sakin kutuda gördüm.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Helal.
Ben çözeyim mi? Ultim geliyor. Ne oluyor?
Oğlum benim bir tane vurunca ultim geliyor. Bence ben çözeyim.
Tamam sen çöz hadi.
Bence de bence de.
Tamam sen çöz.
Lazım.
Yok kanka soruyorum işte.
İşte ben de
Adam gibi söylesenize.
Oğlum bu çocuk ne yaşıyor maç sizin GG MG sen.
Kanka o şey herhalde amına koyayım. Bu kesin kendi kalesine gol atan çocuk var ya, siz sövünce voice chat'i kapattı.
itiraf
Placing swarm grenade.
Atsana drop.
Sıfır iletişim diyor.
Voice chat'i <laughs> kapalı. Neyse oğlum memleketten nere o düzgünce söyleyin de sohbet muhabbet edelim.
Top.
Zaten bu salak da zor.
Jet drop at.
Ne diyeyim?
Oğlum kime atacaktım?
Get out of my way!
Sana mı? Dur bekle.
Geldi.
Gel yanıma.
Sky benim duvarı kırıyor beyler.
My ult's ready.
Bak hiç fightlama, geri gel, sana vandal atacağım, ulti açacağım gel.
Long var. Long var.
Tam kaç saydı bırak lan, retake'e sal. İstediğin silah olsun gülüm ya. Al, senden önemli mi?
What's this?
Şunu kır hele.
Double girdi.
Grounded.
Spike down mid. One enemy remaining. Flawless.
Ne böyle havada uçuyorsun uçuyorsun amına koyayım.
Sky benim duvarı kırıyor ya.
Ağza bak.
Mal sıfır iletişim.
<laughs> Yete bak bir de havada havada uçuyor. Beni bunlarla bir tuttu herhalde lavuk. Jet kapışması. Evet, better jet win. Bana sökmez. Bunlara söker de bana sökmez. Benim adım Büzüşük Dudaklı.
<laughs> Bu şizofren ya.
Antalya'da yaşayan var mı aranızda?
Yok. Aa gelirse tek salsana.
Vallahi mı? Tüh lan. Tamam ben ulti opla 1-2 düşürürüm, salarım.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bir de bana flash atıyor at ağızlı. Marshall'la vay bacınız. O ne lan?
Hawk out!
Sky tarafın aktif biraz.
Blinded.
Ya bu longa bakmıyor. Sen oraya bak, ben longa kururum.
Tamam. Sen longa mı gidiyorsun?
3A diyor oğlum, bu tam bir mal ya. C'yi salmasana.
Kendini de sayıyor ha eşek bir de.
I've got your trail.
B B B B B.
Double da var. Double long double.
Long double mı? B'deki ne oldu oğlum?
75 çekmedi.
Ya B yok kanka.
Windows'dan çıkar mı?
Double'dan alabilirsin beni seç.
Double da yok, double da yok. Hayır gittiler.
Tamam.
Seç double'dan alabilirsin beni ultiyle.
Spike planted.
Time to hunt.
Şimdi sen nane yemedin mi?
One enemy remaining.
Bu da side'daydı.
Bak senin ananı...
Top side.
Oğlum şu çocuk bana kurt murt atıyor bak sinirleniyorum ha. Kesin kendi kalesine gol atan göt lalesi bu amına koyayım.
Healing.
Bunun yanına
Düzeltemiyorlar. Detaya bak.
Ana lan Killjoy. Sen R'leri söyleyemiyor musun? Şimdi fark ettim. Vay dedin. Vallahi mı? Oğlum benim kardeşim de öyle Allah çarpsın.
Niye? Güzel mi kötü mü?
Kanka güzel oğlum, ben çocuk konuşurken böyle gülüyorum, onunla eğleniyoruz, taklidini yapıyorum.
Çok da güzel değilmiş gibi sanki.
Abim bana vurdu.
Karşıya geçeceğim.
Tamam geç kayışıya.
Double var. C var.
Bak benim duvarı kırıyor Vandal'la ya.
Tamam ben B'ye bakacağım şimdi.
Lan C double her yer. Bir wall'a dokunuyorlar kanka. Aklınız gidiyor ya.
Spike planted.
Wall'u kırdılar, wall'u kırdılar.
Last player standing.
Oğlum bolu kıranı gördüm. Adam var diye burada bekledim.
Variable removed.
Kırıp gidiyor adamlar.
Omun izi.
Tamam.
Placing alarm bot. Oh!
Omun senin attığın smoke gapliymiş.
Ben şöyle long'dan geleni bir indireyim de.
A var.
Double oynuyor oğlum. Armor falan açtı çocuk. Ben A, C'den pushladım ha.
B girdi.
Kick them out. Çok farklı kelimeye gidiyorlar.
B falan.
Bu ne oğlum burada ya?
Last player standing.
All chat'e de yazıyorum. Kendi kalesine atan lavuk bu kesin diye.
Kör atacağım lan, dash at oraya. Belki bir tutar ya.
<laughs> Tamam. Oğlum senin kör gelmeden ben uçtum. Biraz ayarsız oldu.
Yetişmiyor ki.
Vallahi mı?
Şu salağa bak, şu salağa bak.
Yani Jet oynayalım video çıksın dedik, takıma bak.
Spike planted. Last player standing.
Karşı Jet de baya kötü var ya.
Oğlum bu adam saldırıda spike'ı alacak ki biz niye dileniyoruz?
Oğlum işte adam spike almadan sizin almanız lazım. Pirana gibi kapın herhalde. Ben de deneyeceğim kapmayı.
It's you and me.
A mı attı lan?
Spike down A.
160
Omun info var mı Omun?
Yo yo ultisi
Burada bir yerde.
Long long Omun.
Placing swarm grenade.
Site geldi.
Swarm grenade out. Placing sentry.
Şu AWP'yi ver hele bana ya.
Swarm grenade out.
Gel cross kal.
Üstte değil burada. Short'a bakıyorum ben. Sen oraya bak.
Kanka öleceğim ben. Sen ne yapacaksın tek başına 1v2?
30 seconds left. One enemy remaining.
AWP'leri yoktur ya. Şuradan bekleyin, shoulder atayım önce. AWP almış olabilirler. Gel.
It's you and me.
Spike düştü. İnşallah almış.
Enemy kill. Here.
Vursana long'u.
For you.
Kur plant'i. Volum var mı double'a?
Adam üstten pick kanka.
Ya niye pikliyorsun kanka?
Out. Reloading. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
3. Last player standing.
Bir city bir long.
Bir long bir backside.
Zaman oyna zamana.
One enemy remaining.
Ha, çözmüyor lan. Tamam.
Aldım lan eli. Oy oy. Vallahi billahi.
A'ya gelin ya.
Bekle ben ultiyle zıplayayım şuradan kanka.
Here.
Sage gel buraya. Kim çekemiyor?
Killjoy kanka.
Killjoy gel sana silah atayım elimdekini.
Ya Allah aşkına şu adamı kapatın şeyini chatini ya.
Gel. Sat onu, sat sat bunu al. Ben ultiyle oynayacağım. Al bunu.
Adam ikinci elden muti attı herkese, siz hala konuşuyorsunuz adamla ya.
Paran olsun.
Hawk out.
Here.
Var ha, long'da işaretlediğim yerde adam var.
That turret out. Hunt. Gun here.
Daha bakmıyor eşek.
Here.
Burada oğlum çocuk.
Arka var.
Bakıyorum arkaya.
One enemy remaining.
Öldü arka.
Kijo gel kur, ultin gelsin Kijo.
Plant the spike. I got the spike.
Bunun da arka olma ihtimali.
Ya hemen dibine.
Aha yok.
Ya heaven heaven heaven.
Spike's down.
Oy oy.
Reloading.
Gel oluş buraya.
Bu eli satarsanız kanka ben de çıkıyorum ya.
There you are.
Jet.
Aklım. İki kişiye silah dropladım var ya.
Spike onda ama inşallah ölür bir yerde de. Ultim var, ben alırım ultiyi.
Turret out.
Hatta bekleyin, onu beklesenize.
Seek them out.
Ölsün o. Sonra oynayalım.
Reloading. Here.
C'ye gelsenize bak, C'ye gel.
Tam geliyorum. Longa kursana. Ama gerçi bomba bunda ya. Longa kursun da bende AWP var kanka.
Blinded. Reloading.
Nerede adam?
A açıldı lan. A'yı vurdum.
Vurdun mu? Aha tamam, dön dön dön, aha dön.
2 double, 2 double.
Healing over here.
Oo, Güneş biz can atıyor öyle.
Sola. Jet sende.
Team A.
Kanka baksana, Sky bombayı kurdu yine dolaşıyor.
Şu çocuğa inat yapıp oynayacağım diye o kadar şey yaptım ki böyle.
Reloading.
Nefes almayı unuttum herhalde.
Placing sentry.
Ultim var, aldı short'u atayım.
O iki tane var burada ya. Pushlayacaklar ha. Birinde Marshall vardı. Revive'im var aslında bak. Mid'de oynayabilirsiniz. Double da var.
Adam yakında short'ta, gelin la. Ya abi inanılmazsınız ya.
Allah'ım. Ya Sage.
One dead. Hawk out.
Ya bırak Kijo'yu kanka ya.
Lan burada burada A tarafında Sage.
Heal up, squad.
Last player standing.
Allah'tan Sky Troll kanka ya. Short.
Gel dashleyeceğim short'a.
Adam Heaven'da.
Can var mı?
Heaven var.
Kanka oynayın artık haydi oynayın oynayın.
Gelin.
Squad reloaded. Area's clear. Spike planted.
Bana smoke atsana Omen. İçime smoke at Omen.
Neredesin oğlum?
City'ye smoke at.
Attım bir tane.
One enemy remaining.
Bekle bekle bekle.
Smoke içi adam, smoke içi. Bıçak at bıçak.
Yok oğlum, al bıçak.
Don't stress. Wrong grenade.
Düşük dudaklıyla uğraşmayın oğlum.
Watching this spot. Here. Turret out.
Öldü. Koruyun lan.
Our spike carrier is killed.
Ulti basacağım kanka.
Spike down C.
Koruyun ama adamı.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Ben geliyor sanıyorum. <clears throat> Bombayı kur, longa kaç bence direkt.
Ya nereye kurun öleceğiz?
Healing over here. Amped. Let's go. I got things to do.
Bak adam troll ama o takım oyunu konusunda yine sizden iyi ya.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ben sizden iyi, benden değil. Ya oğlum yalan mı söyleyeyim? Sabahtan beri gülüyoruz eğleniyoruz da.
Omen. Omen.
He.
Kayı ekle kanka, bir dahaki şey yapın, play oynayın siz.
Oynarız kanka.
Ya senin de flame nesin?
Lava bak, benden iyi diyor. Kimse benden iyi değil oğlum bu oyunda.
Get out of my way.
Simon var mı Seven'a? Öyle. Oğlum buradan ayağım gözükür lan.
Oğlum Killjoy korkuttu.
One enemy remaining.
Oradan ayağım gözükür. Ama oradan beklemezler. İlko Sports.
Jet artık senden değil.
Flawless.
Ne?
Reloading. Wow, so embarrassing.
Oğlum ben KDA'ya bakarak demedim ki onu.
Oh look, they're dead.
Sabahtan beri o trollerken aldığımız roundların çoğunda ben 2-3 vurdum biliyorsunuz mu?
Here, loading.
O yüzden aldık zaten.
Kanka her round benim duvarı kırdı yani.
Don't give them ground.
Buradan çıkayım bir tek yiyeyim de anama sövsün.
Özür diliyormuş, bak bak bak.
Hawk out. One down. My ult's ready. Here.
Revive'ın var ha. Sage.
Spike down A.
I've got your trail.
Last player standing.
Your duty. I have the spike.
Arkamız geliyor.
Spike planted.
Long var.
Biri CT.
Biri long, biri city.
Here.
Last player standing.
Biri long.
100 vurdum omuna, 100 vurdum. 50 canı var çocuğun.
Enemy spotted.
Double 2.
Careful here.
Ya o omunu vurmam lazımdı ya. Allah'ım Allah'ım.
Hawk out.
Attım smoke'ları.
Blind careful here. Blocking sight. On my mark.
Oğlum vurun ama şunu. Site'da niye tekim?
Nasıl seksin kanka? Siteye bakıyordum AWP
Hawk out. Blinded.
One enemy remaining.
Diğer AWP
Time to hunt. Here.
Helal.
Attackers win.
And that's full time.